Şimdi muhafazakar kesim dini kullanarak bunu yaptığı için bu taraf da gittikçe dinden soğumaya ve iyice hani dine karşı cephe almaya başlıyor. Buna dinden soğudukça muhafazakar kesim bunu kullanıyor. Bunlar dinsiz, bunlar dönme. Bunlar Yahudi, bunlar işte bilmem İngiliz uşağı, Mason.
Gavur Mahmut.
Gavur Mahmut. Yani sen Mahmut, <laughs> ikinci Mahmut da Gavur Mahmut demişler. Yani birbirini besliyor bunlar. Bunu çok önemli, bunu anlamanız. Türkiye Cumhuriyeti'nden de Mustafa Kemal'le beraber başlayan bu reform hareketi İsmet İnönü zamanında partiye daha bu modernistlerin ve o kuşağa destek veren, hani buna masonlar dönmeler de dahil, o ekibin daha çok Cumhuriyete sahip çıkmasıyla beraber Kazım Karabekir olayı onları anlatacağız. Ve sonra Menderes'le beraber de Demokrat Parti gelince Cumhuriyet Halk Partisi içinde ne kadar milliyetçi, maneviyatçı ya da ne bileyim Osmanlıcı varsa hepsinin Demokrat Parti'ye geçmesiyle beraber o kavga yeniden başlıyor bakın. Halk Partili, Demokrat Partili. Aynı kafaya.
Düşmana gerek yok mu?
Yani zaten şöyle bir tarafta diyelim ki Demokrat Parti'nin başındaki lider var. Bir tarafta da CHP'nin başındaki lider var. Yani İsmet İnönü ve Celal Bayar'dan ya da daha sonra Menderes'ten bahsediyor. Şimdi ikisi de bundan besleniyor. İkisi de kendi tabanını konsolide etmek için, oylarını konsolide etmek için, oy kaybetmemek için, cephe kaybetmemek için devamlı karşı tarafı kullanıyor. Bakın aynısını biz şurada 2010'lu 20'li yıllara kadar yaşamadık mı? Bir tarafta efendim Baykal liderliğinde bir siyasi oluşum, işte CHP. Vay kız, bu kız çocuğunun başörtüsüyle uğraşıyor. Üniversiteye giden kızın efendim kıyafetiyle uğraşıyor. İmam Hatip'le uğraşıyor falan filan. Bu tarafta siyasal İslamcılar bunu çok güzel kullanıyor. Ve bu iki kişinin kayıkçı dövüşü tüm oyları konsolide etti. Solu CHP'de Baykal'ın etrafında topladı. Sağın tamamını da Tayyip Bey'in etrafında topladı bakın. Bu siyasi teknik.
İki tarafın da işine geliyor.
Sen bilinçli bir vatandaş olursan dikkat edeceksin. Yani bu oyunlara gelmeyeceksin. Yani bu bir siyasetçi bunu yapar abi. Yapmasa iyi ama yapar. Bunların yapısı bu, karakteri bu, kişiliği bu. O adam o koltukta oturacak. O koltukta oturmak için gerekeni yapacak. Ama sen uyanık olacaksın. Yani uyanık olmadığın zaman bir de bu oyun öyle bir şey ki her dönemde, her yüzyılda tutuyor hocam. Nasıl bir teknikse?
Hangi problem var hocam?
Yani bu kurgulanmış muhalefet teorisi deniyor buna siyasette. Şimdi bu iktidar, bu muhalefet. Tamam mı? Bu iktidar, bu da muhalefet. Bak şimdi. Eğer muhalefet akıllı muhalefet yaparsa iktidar görev yaptıkça iktidar yıpratıcıdır. Yaptığın işler, hatalar yapacaksın ister istemez. Ekonomi gitmeyecek, o olacak, bu olacak, yolsuzluk olacak falan filan. Yani iktidar gittikçe sallanmaya başlayacak bakın. Sallanacak, sallanacak, sallanacak ve yıkılacak. İktidar yıkıldığı zaman muhalefet akıllı davranır, mesafesini iyi korur ve iyi eleştiri yaparsa bu yıkılma sürecini hızlandırır.
Fakat tabii kurgulanmış muhalefet teorisinde muhalefet şöyle davranır. Yakınlaşır iktidara ve alanı rigidleştirir. Böylelikle biraz evvel anlattığım gibi yani işte bu der ki işte başörtülü bir, mesela başörtülü bir hanım mecliste milletvekili olmuştur. Burası Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Buraya başörtüsüyle girilmez. Birisi bu hanımefendiye haddini bildirsin falan. Bak der. Diğeri de çıkar, bu işte burası Müslüman topraklardır. Halkın %99'u Müslümandır falan diye bağırır. Aha bu kurgulanmış muhalefet teorisi. Bunlar burada çatıyı kurarlar. Sen bu iki partiyi asla yıkamazsın. Gelen buraya toplanır. Muhalefet bu tarafa, iktidar bu tarafa.